Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte göz kapalı abur cubur tahmin etme oynuyoruz.
Gözü kapat. Abi her şey kapandı ya.
Evet.
Ya.
Hadi anlat bakalım Azra, nasıl oynayacağız?
Annem, annem biz mesela ablam bunu verecek, ben bunu verecek.
Diyor.
Gözleri kapalı bileceğim.
Evet. Şimdi gözlerinizi kapatacağız. Tamam mı?
Evet.
Ne olduğunu elle tahmin edeceksiniz. Tamam mı?
Bu sebze meyveye biraz benziyor.
Hadi bakalım, alın şunları, gözlerinizi kapatın. Evet, gözler kapandı. Şimdi ben bize bir ben size Evet, gözler kapandı.
Bu meyve sebzeye biraz benziyor.
Ben şimdi size bir tane ürün vereceğim.
Sebze sebze.
Tamam mı?
Meyve sebze.
İskender bak, sen bunu tahmin edeceksin ama ismini söyleme.
Bulmaca.
Azra da tahmin ettiği zaman ikiniz de aynı anda söyleyin, tamam mı? Tamam mı? Hadi başlayalım. Hadi tahmin et bakalım. Tahmin ettiysen Azra'ya verebilirsin. Hadi Azra, sen de tahmin et şunu. Ne bakalım.
Tahmin ettim.
Bu meyve, meyve.
Söyleyebilirsiniz aynı anda.
Duvar çikolata.
Dubai çikolatası.
Evet, doğru.
Bu meyve sebze bulmacaya
Hadi bakalım şunu da tahmin et.
abur cubur mu? Tahmin ettim.
Tahmin ettim.
Ne?
Kraker.
Kraker.
Nasıl kraker?
Krak. E, tuzlu.
Tuzlu.
Tamam. Şunu tahmin et bakalım.
Tahmin ettim.
Azra'ya da ver.
Tahmin ettim.
Ne?
Cheesy.
Ha, tamam. Şimdi şunu tahmin edin bakalım.
Tahmin ettim.
Ne çabuk tahmin ettin.
Tahmin ettim.
Ne?
Yuvarlak kraker.
Yuvarlak kraker.
Peki, ne verelim? Şunu verelim.
Anne hep abim.
Tahmin ettim.
Tamam, şimdi sana vereceğim. Sen de tahmin et onu.
Tahmin ettim.
Ne?
Hadi.
Noodle.
<laughs> Evet.
Anne hep abime veriyorum biraz da bana. Tahmin ettim.
Tahmin ettim.
Ne?
Cheesy chips.
Çizici.
Evet.
Tahmin ettim.
Ne?
Tahmin ettim. Acı kraker.
Acılı kraker.
<laughs> Evet. Şuna bakalım.
Tahmin ettim.
Tahmin ettim.
Ne?
İkili çikolata.
İki çikolata.
Antep fıstıklı.
Çikolata.
Antep fıstıklı.
Evet.
Antep diyor.
Hmm, tahmin ettim.
Tahmin ettim.
Ne?
Cips.
Cips.
Evet.
Acılı cips.
Aa, tamam.
Tahmin ettim.
Tahmin ettim.
Ne?
Kağıt helva.
Kağıt helva.
Evet.
Tahmin ettim.
Tahmin ettim.
Ne?
Hindistan cevizli gofret.
Evet.
Evet. İskender görmüyorsun değil mi sen o? Niye kafayı <laughs> böyle çeviriyorsun? Hı?
Bilmem. <laughs>
Tahmin ettim.
Tahmin ettim.
Ne?
Gofret.
Gofret. Kaç kaç?
İkiniz de bildiniz.
Hmm, tahmin ettim.
Hepsini. Ne o?
Tahmin ettim.
Baklavalı çikolata var.
Baklavalı çikolata.
Baklavalı çikolata, evet. Üç tane ürün kaldı zaten.
Evet biliyorum.
Nereden biliyorsun?
<laughs>
Hadi tahmin.
Tamam.
Ne?
Hmm.
Tahmin ettim.
Neydi Azra o?
Hmm, kurabiye.
Evet.
Evet.
İkinci ürün mü? Evet.
Bundan sonra iki tane kaldı.
Tamam tahmin ettim.
Ne?
Gofret.
Gofret. Tahmin ettim.
Ne?
Tahmin ettim.
Kokoreç.
Cheetos işte burada yazıyor.
Evet. Sonuncu.
Gofret.
Evet gofret.
Evet, gözlerinizi açabilirsiniz.
Tahmin ettim.
<laughs> Azra.
Ben bazılarını görebilirim ya.
Seni seni.
<laughs> Asla.
Azra kardeşine yardım etseydin. <laughs> Tokan düştü. Tamam, aferin size. Hepsini bildiniz. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar yeter değil mi?
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Bugünlük bizden bu kadar. Abone olmayı, like yapmayı, tintine basmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.